Herkese merhaba. Yumurta Dünyası'ndan Serkan ben. Konuya başlamadan önce sizlerden ricam beğeni yapıp paylaşırsanız sevinirim. Ayrıyeten de arkadaşlar kümes kurmak isteyen, çadır kurmak isteyen konularda her zaman desteğim tam, devam. Sıkıntı yok. Ücretsiz yapıyoruz bu işi. Gönül işi yapıyoruz. Allah razı olsun derseniz yeterli. Arkadaşlar bugün güzel bir konu var. Bir konuya girmeden önce yeni gelenler var videolarıma ve ben kimim onu tanıtayım, kendimi tanıtayım. Arkadaşlar 2022 yılında gezen tavuk sektörüne başlamadan önce 2020'lerde ben bu işi araştırıyordum. Ve bunun araştırma sonuçlarında piyasada çok böyle kafa karıştıran insanlar olduğunu gördüm. Ona soruyorsun olmaz, buna soruyorsun olmaz. Ve ben 2022'de hiç kimsenin yapmadığını bir şey yaptım. Ligorin'le piyasaya girdim. 250 adetle başladım o zaman. Keşke 500 adetle başlasaydım. Orada çok pişmanım. Yaptığım hata, yani çünkü zaten bir piyasa oluşturmaya çalışıyorsunuz. Oluşturduğu zaman bu sefer yetmiyorsunuz piyasaya. İlk 500'de başlamadım. Orada bir hata yaptığıma inanıyorum. Ve sonuçta hedef koymuştum. Hedefleriniz olması lazım. Koyduğum hedefler neticesinde ikinci çadırımı 6 ay koydum. Çünkü iki kümes arasını 6 ay kurmak şöyle bir güzelliği var. Bunu da kimse bana öğretmedi. Tamamen araştırmalarımdan kaynaklanıyor. Bir kümesiniz 14. ayda çıkıyor ve diğer kümesiniz devam etmek zorunda ki oluşan müşterilerinize sunum, yani ürün sağlamaya devam edin. Ve bu hedeflerimi tutturdum. Bu arada ligorinlerimin yarısını verdim. 16 aylıkken verdim. Niye 14 vermedim de 16 verdim? Çünkü verimleri düşmedi ligorinlerin. Hatta birkaç tane video attım. Dedim ki ligorinlerimi satıyorum diye videolarım vardı. Ve sonuçta yarısını verdim, yarısını tutuyorum. İsteyen var mı? Var. Var ama vermek zorunda kaldım. Şimdi arkadaşlar kahverengi yani Lohman Buranlarımı da satıyorum. Bugün itibariyle vermeye başladım. Diyeceksiniz ki Lohman Buranlar 10 aylık oldu. Niye 14 ay olmadan veriyorsun? Şöyle bir şey oldu. Şimdi ziyaretime gelen abilerimiz, ablalarımız oluyor. Ve bunun sonucunda bir tane abimiz geldi yurt dışından. Dedi ki ben dedi Türkiye'ye yatırım yapmak istiyorum. Ama piyasada senin de anlattığın gibi böyle çok iyi olmayan adamlar var dedi. Zaten benim anlatıyorum. Ben bu adamları anlatırken insanlar ilk başta bana şöyle bakıyor. Ya kendini kasıyor, ne kadar kasıyor diye bakıyor. Ama sonuçta o adamdan aldıkları cevabı sonra benden aldıkları cevabı birleştirdin, sen sonuna kadar haklıymışsın diyor. Kimisi de diyor ki senin söylediğin kişi şu şu mu diyor. Evet abi o diyorum. Yani insanlar görüyor. Birazcık bunun için akıllı olmak <laughs> lazım.
Akıllı olursak sakın piyasayı da dolandırılmayın arkadaşlar. Bakın şöyle söyleyeyim. Bir kümes kurdum ben. Arkadaş dedi ki ya para benim abi, ben ikinci kümesi daha kuracağım. Ben dedi fiyat araştıracağım. Tabii ki doğal hakkın senin dedim. Ve neticesinde araştırdığı fiyatları bana attı. Ya bir tane adam, ismi lazım değil. Bizim yani benim satıcının verdiği fiyatla karşılaştırdığımda tam 500 TL para kazanıyor. Bu ne demek biliyor musun? Ya benim satıcım da kar ediyor. Düşünün, karın üstünden kar kazanılıyor. Ya şimdi piyasada adam çıkıyor diyor ki ben falancıyım. Ya şöyle düşünün. Bir X bir otomotiv şirketini düşünün. Ben CEO'suyum. Ben bu otomotiv şeyin patronuyum. Ben daha iyi bilirim mi daha iyi? Yoksa o otomotiv şirketinin işte o arabayı kullanan, o arabanın kronik hastalıklarını bilen daha mı iyi? Yani biraz abes olacak ama biliyorsunuz ki biz erkekler şeyi çok severiz. Araba yarışlarını çok severiz. Adam şimdi araba yarışında pilot deniliyor. Pilot kullanıyor. Geliyor diyor ki arabanın diyor şu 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 sorunu var diyor. Hiç ötekisi demiyor ki ben diyor mühendislik okudum. Ben mühendisim, benim mühendislik diplomam var. Benden daha iyi bileceksin demiyor. Şuna getireceğim lafı. Çok affedersiniz. Biz burada tavuk pisliğine basmadan, bakın üstümü görüyorsunuz yani. Tavuk pisliğine basmadan, tavuk pisliğinin kokusunu koklamadan işte ben tavuk uzmanıyım diyemezsiniz. Ben burada hepsini ne denediysem sizle videolarımı paylaşıyorum. Ve bunun paylaşma sonucunda sizlerle işte ücretsiz danışmanlık veriyorum. Ve diyorum ki ben diyorum bu hastalığa yakalandım, bunu kullan kardeşim. Adam bana atıyor sesli mesaj atıyor. Allah razı olsun diyor. Ya sen diyor bir veteriner kadar bilgi sahibisin. Evet. Niye? Çünkü biz bu işin okuluna değil de bu işin içinden geldik. Ve asıl konumuza gelirken yurt dışından gelen abimiz dedi ki işte böyle böyle beraber bir proje yapalım mı dedi. Dedim neden olmasın? Ben çünkü bu işlerde büyümek istiyordum. O da sağ olsun elimden tuttu. Allah razı olsun ondan da. Geldi bir hafta burada bir çalışma yaptık. Eşiyle birlikte geldi. Sevgili eşiyle birlikte geldi. Biz gittik, yer baktık, kiralık yer bulduk. Kiralık yeri biraz sonra göstereceğim videomda. Burası biraz büyük baş hayvan olarak kullanılmış. Ama biz izolasyonunu, her şeyini yine ben ilgileneceğim. Birebir ben ilgilendikten sonra oraya kafes siparişlerimiz verildi. 11.000 kapasiteli bir yer olacak ama ilk etapta 6.000 kurmayı planlıyoruz. Sonra 5.000 kuracağız. Abime kalsa 11.000 dolduracaktı. Ben dedim ki abi benim dedim çalışma sistemim aralarına 3 ay, 4 ay, 6 ay gibi bir sistem kurup ondan sonra ikinciye geçelim dedik.
Ve bunun neticesinde ben pazar araştırmasına, o da pazar araştırmasına başladı. O da İstanbul'daki arkadaşlarını, işte gerek Çanakkale'deki arkadaşlarını arayıp bilgi ediniyor. Ayrıca yurt dışı tecrübesini buraya getirmeye çalışıyor. Yurt dışı tecrübesi nedir? Yurt dışındaki çiftlikleri de inceliyor şu an kendisi. Ben de Türkiye'deki çiftliklerdeki bilgimle birleştirip güzel bir şey çıkarmayı planlıyoruz. Evet, bizim belki yine acemiliğimiz olacak ilk kafes tecrübem olacak. O yüzden acemiliğim olabilir. Fakat biz onunla çok iyi projeler düşünüyoruz. İnşallah o projelerde daha usta bir şekilde olacağına inanıyorum. Arkadaşlar, Türkiye'ye yatırım yapmak isteyen, yurt dışından yatırım yapmak isteyen, korkan abilerim olduğunu biliyorum. Buraya da geliyorlar. İsviçre'den gelen var, Fransa'dan gelen var, İtalya'dan gelen var, Almanya'dan gelen var, arayan var, mesaj atan var. Dolayısıyla arkadaşlar, yani yine yardımcı olurum. Nasıl yardımcı olurum? İşte yer konusunda yardımcı olurum. Ürün konusunda yardımcı olabilirim. Ve sizi en cüzi rakamlarla bu işi kurmanıza yardımcı olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi birazdan kendi tuttuğumuz yere götüreceğim, göstereceğim. Yer ve mevkiyi söylemeyeceğim. Bittikten sonra her şeyi anlatacağım. Maliyetleri şöyle, maliyetleri de orada söyleyeceğim de yani ortalama 2.5 milyon TL falan tutuyor. Bunun içerisinde yapacağımız tadilatlar da dahil öyle planlıyoruz. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Sizlerden ricam, bana videolar atıyorsunuz. Bu konuya da değinmek istiyorum. Ondan sonra yeni yere geçeceğim. Bana videolar atıyorsunuz. Abi sen maliyet açıklıyorsun. Birileri daha maliyet açıklıyor. Arada niye bu kadar uçurum var? Hani siz kalitesiz malzeme mi kullanıyorsunuz? O çok çok kaliteli malzeme. Altın kaplama mı kullanıyor diye espriler yapanlar var. Arkadaşlar kullanılan malzeme kaliteli. Lakin arada aracı olduğundan dolayı arkadaş az önce dediğim gibi 500 lira gibi para kazanıyor yani. Çünkü attığı maliyetle bizim yaptığımız arasında 500 lira oynuyordu. Dolayısıyla bana göre iyi paralar. Valla niye tavuk pisliğine basmadığını da buradan daha iyi anlıyorum. O yüzden kimsenin böyle bir kimliğine, şeyine güvenmeyin arkadaşlar. Sizi yarı yolda bırakırlar. Der ki ben oraya geleceğim, yatma parası, yemek parası, yok hamam parası, yok masaj parası tarzında şeyler duyuyorum ve yazılan mesajlarda da birebir okuyorum. O yüzden lütfen lütfen size rica ediyorum, bu tarz insanlara Kaptırmayın kendinizi. Ve burada da şunu ekliyorum. Eğer yardım istiyorsanız WhatsApp'tan yazın, arayın. Ben size demiyorum sadece WhatsApp'tan yazın, beni bir daha aramayın demiyorum. Ama kafanıza yatıyor, işi kurun. Yani kafanızda oluşturun. Sonra arayın. Şimdi adam arıyor beni. Saatlerce enerjimi alıyor. Konuşuyorum, konuşuyorum. Ondan sonra diyor ki abi ben bir düşüneyim. Abi düşün, öyle ararsan sevinirim ya. İnanın yani samimiyetime güvenin. Ben size her konuda destek olurum. Arkadaşlar burada bu videoma devamını çekmek için şimdi şeye gideceğiz. Tuttuğumuz yere gideceğiz. Korkmayın arkadaşlar. Piyasada şu an yumurta fiyatları evet birazcık baskılanıyor ama merak etmeyin, bu yumurta fiyatları yükselmek zorunda. Gıda da çok düşük kaldı. Düşük kaldığından dolayı yükselmek zorunda. Bu sebepten dolayı maliyetler de çünkü yükseliyor. Bu sebepten dolayı arkadaşlar acaba yapar mıyım yapamaz mıyım? Dediğim gibi yapmanız gereken çok basit. Pazar araştırmanızı yapın. Ben kime ne satabilirim? Hangi renk yumurtayı satabilirim? Buna bakın. Ondan sonra bir de Bismillah deyin. Ondan sonrasını Allah kerim, ben de yardımcı olurum. Allah da yardım eder herkese zaten. Yeter ki niyetler iyi olsun. O sebepten dolayı şimdi yeni yerimize gidiyoruz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar işte bahsettiğim yere geldik şimdi. Az önce biliyorsunuz çiftliğimizde biz çekim yapmıştık. Oradan arabaya bindik geldik. Biraz güneş vuruyor. Fazla kameraya bakamıyorum, kusura bakmayın. Evet, 6000 kapasiteyi buraya kuracağız inşallah. Burayı kiraladık. Bir takım tadilatları var. Zaten yaklaşık bir 3 ay kadar bir vaktimiz var. Ama ondan önce bir ay içerisinde tadilat olacak. Ve bu tadilattan sonra nasip olursa 11 binlik kapasiteyi kuracağız. Ama kurarken ilk başta 11 bini kuracağız. Fakat 6 bin olarak devam edeceğiz. Bunda daha önceden de zaten bahsettiğim gibi arkadaşlar şimdi burası 2 dönümlük bir yer. Kapalı alanımız yaklaşık 900 metrekare. Fakat biz yarısını kullanacağız. Yarısında farklı bir projelerimiz var. Bu şekilde yeri gösterelim. Evet, burası şimdi daha önceden bir büyükbaş hayvan çiftliğiymiş. Şöyle yan tarafında gübre atma yeri var. Bizim sistemimizde tam otomatik olacağı için gübre atma yerimiz burası. Artı daha sonra büyüme alanımız da olabilir. Belli olmaz. Bu şu an yapıyı temizlik yapacağız. Yapımız daha temizlenmedi. Temizlenecek. Bir takım yalıtım işlemleri uygulanacak. Yalıtım işlemleri uygulandıktan sonra elektrik tesisatı çekilecek. Elektrik tesisatı çekildikten sonra kafeslerimiz gelecek. Kafeslerimiz kurulacak.
Maliyet, muhtemelen maliyet soracaksınız ama ben maliyetleri işin sonunda, yani Haziran ayında söylemeyi planlıyorum. Çünkü şu anki maliyetler açıkçası çok değişken. Ama şunu söyleyeyim. 2.5 milyonu buluyor şu an. Yani ortalama şu 2,5 2500 lira, yani 2,5 eski parayla 2000 2,5 trilyon para buluyor. Evet, yapıyı gösterelim. Şimdi bu yarısını kullanacağız arkadaşlar. Fazla içeriği göstermeye gerek yok. Biraz temizlenmesi lazım çünkü. Evet, burası izolasyon yapılacak bunlara. Şu an bu şekilde olmaz kesinlikle. İzolasyon, havalandırmalar, işte otomatik yumurta toplama makineleri, işte otomatik gübreleme, her şey burada kurulacak. Şimdi içinde tabii eski malzemeler var. Eski malzemeler çıkacak. Burası dediğim gibi dezenfektan edilecek ve tekrardan kurulacak. Yapımız bu şekilde. Burada da küçük bir evimiz var. Güvenlik görevlisinin ya da çalışacak arkadaşın kalacağı yer. Onu daha planlayamadık. Araç buraya girmeyecek. Buraya kesinlikle araç en fazla gireceği evin önüne olacak. Çünkü izolasyon çok önemli. Yani içeriye hastalık girmeyecek şekilde planlıyoruz. Burada da daha önceden araç giriş yeri var. Burası ikiye bölünmüş. Normalde şu an buğdaylar var. Buğdayları kaldıracaklar. Ama biz tabii kesinlikle içeriye araç sokmayacağız. Egzoz gazı dahil hayvanlarımızı etkiler. Tabii bu bölüm kapanacak. Bu arada şu ara bölüm kapanacak. Komple bir alan olacak. Bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi yani maliyet konusuna hiç girmeyeceğim ve maliyetleri daha sonra açıklayacağım ama ortalama 2.5 milyonu buluyor. Yani 2,5 trilyon eski parayla buluyor. Şimdiden herkese iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.